Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Uydurma Hadisler serisi dersimizin bir diğer hadisi. Bu da fıkhi bir meseleyle alakalı uydurulmuş bir hadistir. Giyim kuşamla alakalı bir hadistir. Giyim kuşam ve ibadet ile birlikte derlenmiş bir rivayettir. Sarıkla kılınan namazın faziletiyle alakalı uydurulmuş hadisler. Evet, bununla alakalı uydurulmuş birçok hadis vardır kardeşler. Öncelikle şunu bilmemiz gerekir. Şunu hemen hatırlatayım. Sarık kardeşler, sarık sarmak, sarık takmak bizzat İslam'ın, bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine emretmiş olduğu bir giyim kıyafet şekli değildir. Sarık ve sarık sarmak Arap geleneğine ait bir giyim tarzıdır. Ancak zaman ile Müslüman olan diğer milletlerin de İslam'a ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle ashab-ı kirama olan sevgileri, muhabbetleri neticesinde sarık sarmışlar. Sarıkla, sarı giyim ve kuşamlarının bir parçası haline getirmişlerdir. Bu İslam ile özdeşleşmiştir. Evet, doğrudur. Sarık zamanla İslam ile özdeşleşmiş. Özellikle farklı milletlerin farklı giyim ve kuşam tarzları, farklı kıyafetleri ile tanıştıkça bu İslam'ın bizzat kendisiyle özdeşleşen bir kıyafet haline gelmiştir. Ama asıl da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emretmemiş olduğu bir kıyafettir. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı dönemde Mekkeli müşrikler de ya da Arap Yarımadası'ndaki diğer müşrikler de sarık takıyorlardı, sarıklılardı. Bunu da hatırlattıktan sonra sarıkla alakalı uydurulan hadise geçeyim. Birinci hadis, sarıklı kılınan bir namaz 25 namaza, sarıkla kılınan bir cuma, sarıksız kılınan 70 cuma namazına denktir. Bu birinci hadis. Başka bir hadiste ise sarık sarmaya çalışınız. Zira o meleklerin simasıdır. Onu omuzlarınızın gerisine sarkıtınız. Evet, ikinci hadisimiz buydu. Üçüncü, sarık sarınız ki hilminiz artsın. Evet, hadisler bunlar. Bununla alakalı çok fazla hadis var. Giyim ve kuşama dair uydurulmuş hadislerde en çok uydurulan sarıkla alakalı hadislerdir kardeşler. Onu da size hemen bir dipnot olarak zikredeyim. Zikredilen bu hadislerin hemen hemen tamamı, bakın hemen hemen tamamı uydurmadır kardeşler. Bunu El-Mekasıd'da İmam Sahavi tek tek uydurma olduklarını zikretmiştir. İmam Sahavi de hadis alimlerince otorite adledilen bir zattır. Allah kendisinden razı olsun. Bu hadisleri nakledenlerin, bu hadisleri rivayet edenlerin, bu hadislerin senedindeki ravilerin hadis uydurduklarına dair ve kimin hadis uydurduğuna dair tek tek belirterek isimlerini zikrettiğini size buradan söyleyeyim. Merak edenler olur ise İmam-ı Sahavi'nin El-Mekasıd adlı eserine bakabilir kardeşler. İslam'da giyim kıyafette asıl olan erkek içinde, kadın içinde vücudun özellikle mahrem olan bölgeleri, yani erkekliğin ve kadınlığın, erkeğin ve kadının vücudunu belirginliğini ortaya koyan yönlerinin örtülmüş olmasıdır. Onun dışarıya gösterilmemesi, dışarıya teşhir edilmemesi gerektiğidir. Bu ister bol bir kıyafetle yapılır. Bunu da İslam daha çok hem erkeğin hem de kadının vücudunun hatlarının da bir şekilde örtülmesini gözetip bol kıyafetler giyme şekliyle ne yapmıştır? Bir ölçü koymuştur kardeşler. Kadınlarda baştan ayak parmaklarına kadar, ayak uçlarına kadar setredilmesi lazım, örtülmesi lazım. Bol ve geniş bir kıyafette vücut hatları görünmeyecek şekilde. Erkeklerde ise göbekten diz kapağının altına kadar örtülmesi gerekiyor kardeşler. Tabii ki bugün ki yaşadığımız bu toplumun ve bu toplum içerisindeki bir takım zihniyetleri de göz önünde bulundurarak özellikle İslami bir görünüşe, İslami bir hayata ve yaşantıya sahip olduğu bilinen bir kimseyseniz bu noktada biraz daha hassas olmanız gerektiğini buradan da size hatırlatayım kardeşler. Özellikle dışarıya çıkacağınız zaman dar olmayan kıyafetleri giymemiz bizim için önem arz etmektedir. Bol ve aynı zamanda İslami duruşumuzu gösterecek kıyafetler giyelim. Elbette ki şık olabiliriz. Yani burada şıklıktan taviz verin de demiyorum. Giymiş olduğunuz kıyafetlerin birbiriyle uyumlu olmasına, renk tercihlerinizde, zevkinize göre de istediğinizi giyebilirsiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin giyim ve kuşamıyla alakalı hadisleri eğer okur iseniz Peygamber aleyhissalatü vesselamın Yemen'den gelen kırmızı çizgileri olan ve çok sevdiği, çok hoşuna giden bir ridayı veyahut bir cübbeyi giydiğine, bir gömleği giydiğine dair, onu severek giydiğine dair rivayetler vardır ve başka hadisler de vardır. Ama asıl olan burada nedir? Vücudumuzun hatlarını belirgin bir şekilde hem erkek olsun hem kadın olsun ortaya koymayacak, belli etmeyecek, dışarıya yansıtmayacak bol geniş kıyafetler giymemizdir kardeşlerim. Allah sizden razı olsun ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.